Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CSGO oynayacağız. Güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Umarım güzel olur. Karşı takım bayağı güçlü. Vallahi ikidir bir kız var, beni öldürüp duruyor. Fitil oldum Allah'ıma. Ey anasını, onu da yanlış yere attık ya. Haydi. Abi arkalamadan bizim şunları almamız lazım. Şu an biraz keşif yapacağız, bekleyeceğiz. Birini aldık. Hadi gel. Hadi. Şimdi arkalayacak muhtemelen. Burada pusu atmış. Güzel, onu aldık. Haydi abi, nereden vurdun? Vallahi şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Kadın oraya pusu atmış. Bu da o hiç fark etmemiş. Vallahi fark etmemiş. Şu an için bir teke tek kaldılar. Pusu bekliyor. 20 saniye var. Abi. Sağlam yani. Sağlam vurdu. Kadın döner dönmez vurdu. Yani zor. Bizim işimiz de zor yani. Herkeste AWP var karşıda. Hani uzak menzili çalışıyorlar. Biz arkalamaya çalışacağız şimdi bakalım. Umarım arkalarız. Hadi bakalım. Ya kardeşim şunu buraya niye atıyor? Kim var burada? Allah Allah. Kim var da atıyorsun anlamadım ki. Al. Geberirse belki ayvayı yedi. Onu orada yaktık biraz. Yapacak bir şey yok. Burada fazla oyalanmayacağız. Abi nereden vuruyor ben anlamadım ki. Resmen yağdırıyorlar.
Burada bir kişiyi indirmişler. Abi gene ya. La bu nereden vuruyor ben anlamadım ki. Tamam orada bekle artık yani. Orada bekle. O kadın orada bir yere pusmuş ama ben anlamadım nereye pusmuş. Onu karşı tarafta muhtemelen arabaların oraya pustu. Abi adam geldi artık yani, geldi. Çok iyi. Çok iyi abi. Güzel. Güzel. Bir işe yaradın hele. Hele şükür. <clears throat> Hele şükür bir işe yaradın. Şimdi biraz tabii çok fazla malzeme almayalım. Paramız da yok. Hadi bakalım.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Şu telefonu bir sessize alalım. Evet, devam edelim.
Throwing
B'ye gidelim. Bu kadın sürekli buraya geliyor. Arkadan atlıyor muhtemelen.
Laying down smoke. Deploying flashbang.
Sen orada bekliyorsun.
Laying down smoke.
Oğlum sen miydin lan? Ben dedim bu kim? Bu sefer A'ya gitmişler tabii. Baktılar B'de kuramıyorlar. Çok iyi. Oo bak karşıya gitmiş bak. Abi. Oğlum bir ben mi varım? Gelsene buraya. Ya bekliyor orada. Karşıda bekliyor ya. Vallahi billahi ya. Bu kadar
Clear the area.
saçmalık olamaz. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Al bir silah gel kardeşim. Ne bekliyorsun orada? Ben anlamadım ki. Yani neyi gözlüyorsun? Sonuncuyuz yine. Maşallah. Nazar değmesin. Abi yani silah alacak paramız yok yani. Şu an durum 5-2. Öndeyiz ama karşı takım ya full bayan.
Are we rushing in?
Bunlar
Or are we going sneaky beaky like?
sağlam oynuyorlar.
Flashbang.
Bak şimdi oradan biri gelecek.
Throwing flashbang. Smoke.
Lan bir kişiyi öldürdü o. Bak burada bir kişi öldü galiba.
Flashbang. Grenade.
Gitme geri zekalı, gitme gitme.
Incendiary out. Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Güzel, onu öldürmüş. Abi kadın ölmedi ya. 90 hasar verdik, ölmedi ya. Neyse o geberir. Abi A. A'ya gidin, A'ya. Bekleyin orada aynen. Adamlar gelmek üzere. Ha, orada bekle. Tamam. Bekleyin abi. 30 saniye kaldı. Muhtemelen arkalayacak. Güzel. Güzel vurdu. O öldü abi. Bu bekliyor hala. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben böyle saçma bir şey görmedim ya. Lan oğlum adam arkanı görmemiş zaten seni. Adam akıllı bir hiza alıp vursana. Hele şükür ya. Zar zor aldık maçı. Evet, biraz elimiz para gördü. Hepsini harcayacağız. Hazır öndeyiz. Maçı da almış olalım. Bu arada videoların tabii ki ilk yarılarını atacağım. İkinci yarılarını atmayacağım. İkinci yarıları için ekstra bir video oluşturacağım. Çünkü çok fazla alan kaplıyor. İnternetim iyi değil zaten.
Decoy. Flashbang.
Hayda bak. Bekleyeceğiz. Bak geliyor. Geliyor adam. Allah Allah. Buraya gelen kimdi? Merdivende biri yürüdü ama ben anlamadım. Bizim adam mıydı değil miydi? Karşı takım afallamış durumda. Umarım bu tersine dönmez. Hadi bakalım.
Throwing flashbang.
Çok güzel, kendimizi de kör ettik.
Laying down smoke.
Hay yavrum benim be. La over maça düşmeyelim sonra. Hile yaptık diye. Rastgele sıktım ben oraya ama. Şansımıza biri geldi. Hadi bakalım.
Throwing fire.
Şurayı bir ateşleyelim abi. Orası bir yansın. Güzel, arkamızdan da zıplamasınlar. Evet, bir kişi. Babu Yoda öldü. Karşıda kaç kişi var? İki kişi var. B'ye mi gitti, A'ya mı gitti abi bunlar? Ben şuradan şurayı bir kollayacağım abi.
Grenade out. Throwing smoke.
Karşıda muhteşem bir savaş var. Biz pusudayız. Bekleyeceğiz tabi. Güzel sıkıştırdılar ve round'u aldık. Güzel maç oldu. Sürekli AWP var. Onlar da alışmışlar AWP'ye. Hadi bakalım. Evet. B'den mi gidelim? Bu sefer B'den gideceğim.
It's us or them.
Bak bıçak atıyor.
Throwing flashbang.
Bıçak atıyor. Yani ben böyle bir şey görmedim ya.
Flashbang.
Millete av olmayalım sonra. Dur şuradan gidelim.
Throwing smoke.
Çok iyi. Tabi AWP'yi alan buraya geliyor.
Throwing a grenade.
Şurada bekleyeceğim abi. Hadi be. Adamlar ekip geziyormuş. Birini indirdik de diğerini indiremedik.
Deploying flash.
Allah'ım ya Rabbim. Ya bu kadar değişik bir insan olamaz ya. Böyle saçma bir oyun olamaz. Oyundan bahsetmeyeyim de adam olamaz yani. Böyle bir oyuncu olamaz. AWP ile nasıl yakından vurabilirsin onu? Hadi adam dibinde, onu nasıl vuramazsın ya da. Ya kullan ya kullanma abi. Bak.
Hadi. Yani bir tane adam zayiatı vereceğiz. Bir illaki ölecek orada. Hadi bakalım. Başlayalım tekrardan. Ekipmanla şurada bomba imha teçhizatı alalım. Lazım olur çünkü. Babuyo da gene Ruslar bir şeyler yazıyordu. Ben anlamıyorum. Çok da kasmayın abi. Yapıştırın. Hile yaptığını anlarsanız direkt raporlayın. Hiç uğraşmayın abi.
Laying down smoke. Deploying flashbang. Grenade out. Smoke.
Biz şurayı bekleyeceğiz. Bunlar B'ye gitti abi. %100 B'ye gitti bu.
Throwing flashbang. Incendiary out.
Şu gitsin önden de.
Flashbang. Throwing fire.
Kim var burada? Kim kaldı abi? Bir kişi kaldı. O da bot. Bot da bir kişiyi öldürdü. Buradaki adamı mı öldürmüş?
Throwing fire.
Muhtemelen ya A'ya döndü bu. A'ya döndü. Muhtemelen A'ya döndü bu. Güzel. Bu elde aldık. Durum 10'a 2. Bizde hile yapan yok abi. Herkes normal oynuyor da karşı takım biraz basit mi diyeyim ne diyeyim artık. Genelde AWP ile savaşan bir ekip olduğu için yakın çatışmalarda direkt kaybediyorlar.
Let's go. Flashbang. Throwing flashbang. Throwing fire.
Şunu şuraya atalım abi.
Deploying flashbang.
Güzel, onu öldürdüler orada. Oraya ben şey atmıştım.
Grenade.
He, orayı söndürdüler.
Flashbang. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Incendiary.
Şu an için pek bir
Grenade.
şey yok. Güzel. Babuyo da birini öldürdü.
Güzel, bu eli de almış olduk. Durum 11'e 2. Ne kadar maç kazanırsak bizim için o kadar iyi. O kadar iyi abi. Silahımız iyi. Güzel. Paramız ne kadar var? 8000 dolar var. Güzel. Hadi bakalım. Bu roundu da alalım. Daha çok adam vurmamız lazım ya.
Throwing smoke. Grenade out. Incendiary out. Laying down smoke. Incendiary. Throwing a grenade.
Attığımız ateş orada hiçbir şey yaramadı.
Flashbang. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing fire. Deploying flashbang.
Evet, gördüğünüz gibi burası boş. Karşıda da bayağı sağlam adam var. Biz ne yapıyoruz burada? Gidelim adamların yanına direkt. A'da muhtemelen bir boşluk var. Burada bir çatışma var. Güzel. Aldılar abi de. Tabii ben katkı sunamadım arkadaşlara. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Hadi bakalım. Diğer maçımıza başlayalım. Bu roundu da bitirelim. Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Umarım beğenirsiniz. Çok iyi oynayamadık. Güzel bir video çıkaramadık ama maçı kazanacağız muhtemelen. Öyle düşünüyorum.
Throwing fire. Smoke. Laying down smoke. Deploying flashbang.
Attığımız yere bakar mısın ya? Vallahi attığımız yere bakar mısın ya?
Throwing flashbang. Throwing a grenade.
Abi kimse yok. Karşı takımda da bir kişi ölmüş.
Throwing fire.
Bunlar nerede ya?
Incendiary out.
Tamam, oradan gelemez de benim canımın yarısını aldı abi. Canımın yarısını aldı. Biri üflese ben öleceğim.
Güzel. Maçımızı bitirdik. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.